Merhabalar çocuklar. Bugün zıt, karşıt anlamlı kelimeler öğreneceğiz. Önce zıt anlamlı kelimelerin tanımını yapacağız. Sonra örnekler çözüp konuyu pekiştireceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. Zıt, karşıt anlamlı kelimeler. Çocuklar, anlamca birbirinin karşıtı yani tersi, anlamca birbirinin karşıtı, tersi olan kelimelere zıt anlamlı sözcükler diyoruz. Burada unutmayacağımız şey birbirinin karşıtı, zıttı, tersi olan durumları anlatacak. Birbirinin karşıtı, zıttı, tersi olan durumları anlatan kelimelere zıt anlamlı sözcükler denir. Şimdi bu zıt anlamlı sözcüklere örnekler vererek devam edelim. Bakın burada ince, ince sözcüğünün karşıtı, anlamca tersi olan, birbirinin karşıtı olan diğer kelimemiz kalın. Bakın, ince bir kalem, burada kalın bir kalem var. Anlamca birbirinin karşıtı, zıttı. Sıcak, gördüğünüz gibi sıcak bir çöl güneşi. Sıcağın zıt anlamlısı, anlamca tersi soğuk. Buz devrinden de hatırladığınız karakter soğuk. Sonra diğer bir kelimemiz kış. Kışın anlamca tersi yaz. Çalışkan. Çalışkanın tersi, evet. Çalışkanın tersi tembel. Yaşlı tersi genç. Evet, çok güzel. Yaşlının tersi genç. Devam ediyoruz. Kısa. Kısanın tersi, anlamca karşıtı uzun. Bakın burada beyaz var. Beyazın anlamca tersi, karşıtı olan kelime siyah. Evet, açık. Açık kelimesinin anlamca zıttı kapalı. Evet, yine az. Az miktarda havuç var bak burada. Az. Az kelimesinin tersi. Evet, çok güzel. Azın tersi çok.
Güzel. Güzelin anlamca karşıtı çirkin. Evet, sonunu tatlıyla kapatalım. Tatlının anlamca tersi acı. Evet, şu anda öğrendiğimiz kelimeler, görseller birbirinin karşıt zıt anlamlısı olan kelimelerdi. Şimdi tablomuzda zıt anlamlı kelimeleri eşleştirerek dersimizi bitirelim. Evet çocuklar, şimdi tablomuzda karşıt zıt anlamlı kelimeleri eşleştireceğiz. Şimdi size bu eşleştirme sorularında kesinlikle doğru yapacağınız bir yol söyleyeyim mi? Bakın. Şimdi eşleştirmeyi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bak şuradan ileri getirdik. Zengin getirdik. Eski getirdik. Hızlı, acı, kirli, iyi, zor. Hepsini getirdik. Şöyle bir sarmal yapıyoruz. Evet, eşleştirdik. Bak buradan geldi, karıştırdık, götürdük. Kesinlikle doğru değil mi? <laughs> Şaka şaka. Şimdi gerçek eşleştirelim. O şakayı çocuklar. Evet. Şimdi zıt anlamlı kelime eşleştirelim. Bakın. İleri, ilerinin zıttı, tersi, geri. Zaten ileri ile geri aynı renkte. Zengin, fakir. Eski, yeni, hızlı, yavaş, acı, tatlı, kirli, temiz, iyi, kötü, zor, kolay. Evet, gördüğünüz gibi bu kelimeleri de eşleştirdik. Zıt anlamlı kelimelere dikkat edeceğimiz en önemli husus anlamca birbirinin tersi durumları, birbirinin zıttı olan durumları anlatan sözcüklere karşı zıt anlamlı sözcükler diyoruz. Yani anlamca birbirinin tersi olan durumları anlatan sözcükler olmalı. İyi günler, kolay gelsin.